Özellikle reklamlarda beni ikna eden en önemli ve birincil şey gerçekten bir mesaj içeriyor olması ve duygulara dokunması.
Markaların sosyal mesajlı kampanyaları ve reklam filmleri ilgimi daha çok çeker ve onları daha fazla benimserim.
Markanın bir konuyu sahiplenerek gündem olması, markaya olan sadakatin ve marka değerinin artmasına büyük ölçüde yarar sağladığını düşünüyorum.
Gördüğünüz gibi markanız hangi alanda hizmet veriyor olursa olsun doğru konumlandırmayla bir söylemi sahiplenip kendi alanınızda fayda sağlayan bir pazarlama iletişimine geçmeniz artık kaçınılmaz hale geldi. Çünkü artık tüketiciler markaların sadece sunduğu kalite ya da hizmetle ilgilenmiyor. Hayatına ne kattığına bakıyor. Sosyal sorumluluk kavramından bahsetmiyoruz. Duygusal pazarlama noktasında neler yapıyorsunuz? Bunu ortaya çıkarıyoruz. Biz bu oluşuma sağlıklı markalar adını veriyoruz. Hayata geçirdiğimiz çalışmalarda markanızın kategorisine uygun olarak neyi, nasıl sahiplenmesi gerektiğini açığa çıkarıyoruz. Böylelikle hedef kitlenize mesajınızı doğru ve net bir şekilde aktarmanızı sağlıyor, bu yolculukta size rehberlik ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki artık davası olan sürdürülebilir projeler kitleler tarafından içselleştiriliyor ve marka adına aidiyet sağlıyor. Bir seferlik değil, markayla uzun süre yaşayan sürdürülebilir projeler üretiyoruz. Projeleri üretirken geleneksel reklam çalışmalarının yanı sıra dijital çözümler de sunuyoruz. Bu çalışmalarla aldığımız ulusal ve uluslararası ödüllerin yanı sıra toplumun projelere olan desteği sayesinde gücümüze güç katıyoruz. Bu düşünce tarzımızı hem iç hem de dış iletişim odaklı gerçekleştiriyoruz. Açık şekilde görüyoruz ki bir davayı sahiplenmek önce içeriden başlıyor. Kurumun KPI'leri doğrultusunda kurum içindeki hedef kitlelerine ve dış hedef kitlelerine yönelik iletişim konsept çalışmalarını hayata geçiriyoruz. Standart reklam hizmetlerinin ötesinde davası olan bir marka yaratmak ve markanızı sürdürülebilir kılmak hayallerinizi süslüyorsa, iç iletişim çalışmalarınızda daha farklı ve efektif bir iletişim yolu arıyorsanız, diğer paydaşlarınızla ortak projelere hızlı entegre olabilen çevik bir yaklaşım istiyorsanız, o zaman neden tanışmıyoruz?